Penil protez taktıran hastalarımızın en çok endişe ettiği konulardan bir tanesi acaba dıştan belli olur mu diye. Çünkü başkaları tarafından fark ediliyor olmak rahatsız edici bir durum. Psikolojik açıdan da olumsuz etkileyen bir durum. Burada tabii hangi tip protezin taktırdığınızla ilgili olarak değişebilir bu. Eğer tek parçalı protez taktırmış iseniz veya takılacak ise bunlar bildiğiniz gibi rigidler. Yani ereksiyon anında veya cinsel aktivite sırasında gayet iyi, güzel ama ondan sonrasında tekrar geri iniş sağlanmadığı için şöyle bir kalem gibi düşünün. İki tane sert bir kalem yan yana. Bu daha sonra aynı şekilde durur. Peki hastalar nasıl yapıyorlar diye soracak olursanız bunu taktıranlar, çünkü inme gerçekleşmediği için ya yukarı doğru karın içerisine doğru yönlendirip kemerle tutturabiliyorlar ya da aşağıya doğru indirip bacak arasına doğru yerleştirebiliyorlar. Bu şekilde kullanılabiliyor. Dolayısıyla bunların tek parçalı taktıran hastalarda dışarıdan fark edilmesi mümkün olabilir. Ya da denize gittiğinizde, havuza gittiğinizde, ne bileyim dışarıda, sosyal ortamda belli olma ihtimali var. Ancak üç parçalılarda çoğunlukla böyle bir ihtimal yok. Çünkü üç parçalılardaki hadise aynen normalde durduğu gibi durur. Bunlar biliyorsunuz silindirler. Penis içerisine takılan kısımlar. Şunlar zaten dışarıdan hiç belli olmayacak şeyler. Birisi pompa dediğimiz yapı yumurtaların içerisine yerleştiriliyor. Rezervuar da karın içerisine yerleştiriliyor. Dolayısıyla bu zaten karın içerisinde olduğu için hiç belli olmaz. Pompa zaten aşağıda iç çamaşırın altında kalan bölgede. Öyle dıştan belli edecek bir şey değil. Peniste de üç parçalılarda aynen normal haldeki, yani ereksiyon olmamış hali nasıl duruyorsa aynı şekilde durur. Dolayısıyla bunların fark edilmeleri mümkün değil dıştan bakma ile.